Sevgili seyirciler, kıymetli izleyiciler, bugünkü programımızda Ahmet Kurucan hocamızla Dua Mecmuası kitabı üzerine konuşacağız. Dua Mecmuası'nın hazırlanmasında hocamızla beraber kendisinin çok ciddi gayretleri oldu. Bu gayretlerini Çağlayan Dergisi'ndeki bir yazısında da ifade etti. Bugün inşallah Dua Mecmuası'nın perde arkasını kendisiyle konuşacağız. Hocam hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk, sağ olasınız, teşekkür ederim.
O Çağlayan Dergisi'nde de bu Dua Mecmuası ile alakalı bir yazınızı okudum. Orada yazının perde arkasını çok güzel bir şekilde anlatmışsınız.
Sağ olun.
1986 yılı ki önemli bir yıl. O dönemde hocamızın bunu sizlerle beraber hazırlarken yapmış olduğu böyle bir çalışma vardı. Kısaca bu çalışmalardan bahseder misiniz?
Tamam. Şimdi 1986 yılından önce Dua Mecmuası'nın birinci baskısı yayınlanmıştı zaten. Onun background'ı adına bildiğim şey şu: bir, o ilk baskıyı Muzaffer Ecevit hocanın hattat malum kendisi, hattıyla yazıldı ve onunla yayınlandı. Fakat onun daha öncesi ise Hocaefendi bu Dua Mecmuası'nda yer alan duaları kendi el yazısıyla yazmış. Galiba rahmetli Mehmet Ali Şengün hocamın isteği üzerine bir araya getirmiş. Onu da daha sonra duydum. Daha öncesinden bilmiyordum şahsen. Dolayısıyla o Dua Mecmuası Mehmet Ali hocamın isteği, Hoca Efendi'nin parça parça yazmasıyla oluşmuş ve Muzaffer Ecevit hocanın da hattıyla kaleme alınmış. Sonra da kitaplaştırılmış bir mecmua olarak elimizde vardı bizim. Mavi kapaklıydı. Belki hatırlarsınız, o günleri bilenler bilir. Ben 1985 yılının işte Ekim ayında Hoca Efendi'nin yanına gitmiştik. 86 yılında ilk defa böyle bir yaz tatili gibi bir şey oldu. Bizi biraz memleketlerimize göndermişti. Biz de memleketimdeyken, Tavşan'dayken geri çağrıldım. İzmir'de kalıyorduk o zaman, Yamanlar'da. Evet. Şu anda işte ne olduğu belli olmayan veya nasıl kullanıldığını bilmediğim okulun üstünde. Maalesef hicran bizler için onlar. Orada Hoca Efendi tek başınaydı. İşte yanında bulunan birkaç kişi vardı. Bir de ben vardım. Ben geldim. Dedi ki bana bu Dua Mecmuasını dedi, hat yazısıyla okuyamayan çok insanlar varmış. İşte bir takım ben hatalar da buldum dedi. Bazı düzeltmeler de yaptım dedi. Ben bunu yeniden sıfırdan kontrol ederekten yeniden böyle matbaa harfleriyle yayınlamak istiyoruz dedi. Bu konuda bu rivayetlerin tasihi adına, tahrici adına sıfırdan bir çalışma yapmak istiyorum. Ben seninle birlikte yapmak istiyorum bunu dedi. Ben de şeref bildim. İki ayrı açıdan, biri Hoca Efendi ile birebir çalışacaksınız. Evet. İkincisi ise son tahlilde dualardan bahsediyoruz ve bu duaların ağırlığı belki birazdan bahsederim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ait dualar. Ondan dolayı ben de şeref bildim ve bir Bismillah başladı çalışmaya. Şöyle ki eski baskı orada, düzeltmiş olduğu tasihler önünde, beri tarafta da o dualar, buradaki geçen her bir dua için ben odasına gidiyorum. Kendisi salonda oturuyor. Odasına gidiyorum. O hadisi yani o duada dua metninin yer almış olduğu hadis-i şerifi gidiyorum ilgili kitaptan buluyorum. Getiriyorum, kontrol ediyoruz. Efendim kelimesi kelimesine, yani lafza da çok önem veriyordu. Çünkü son tahlilde lafız manaya ait bir kalıptır ama aynı zamanda lafız kapıyı açan bir anahtardır. Onları basite irca etmemek lazım. Bundan hareketle lafza da çok önem veriyordu Hoca Efendi ve tutuyorduk. Meç yaptığı zaman, yani Buhari'deki rivayetle kelime kelime daha önceden yazılmış olan hadis dua mecmuasındaki ibare aynıysa olduğu gibi kalıyordu. Ama yapmadığı zaman bu sefer ikinci, üçüncü, dördüncü nerelerde geçiyorsa bütün hadis müdevvelatını tarıyorduk. Şu anda bilgisayar teknolojisiyle çok kolay yapılabilecek olan bu çalışma o günkü teknolojiyle tabii ki yapılamıyordu. Konkordans diye Hollandalıların hazırladığı bir metin vardır. Bilirsin sen de Safi Hocam. O konkordanstan bir kelimeden hareketle hadisin yerini buluyorum. Sonra Buhari'den, Müslim'den, Ebu Davud'dan, Tirmizi'den neredeyse oradan o hadisi buluyorum. Sonra önümüze koyuyoruz. En büyük sıkıntımız bizim lafızlardaki farklılıklar söz konusu olduğu zaman karşımıza çıkıyordu. Şöyle ki işte Buhari'de şöyle diyor, Müslim'de böyle diyor, Tirmizi'de böyle diyor. Hangisini esas alacağız? Bu sefer hadisin metni üzerinden tahlillere giriyorsunuz. Sıhhati üzerinden, yani senet tenkidi yaparaktan en sahih hangisi ise, en sahih rivayet hangisi ise, raviler arasında cerh ve tadile uğramamış en az kişi hangi hadiste varsa vesaire. O noktada biz tahşidatta bulunuyorduk, günlerimizi veriyorduk. Tekrar söylüyorum, saatlerimizi veriyorduk. Hiç unutmuyorum, bir rivayet vardı. Allahümme inni a'udhu bike minel mevti fuc'eten ficaeten fec'eten, evet. Böyle bir rivayet var. Ansızın ölmekten Allah'a sığınırım diye. Mesela bu hadisi şerif için biz belki yarım günümüzü verdik. Sabah namazından, kahvaltıdan sonra başladık. Ta öğlen ezanları okunuyordu. Rahmetli Bekir Hoca'nın Yamanlardan ezan sesleri duyuluyordu çevre camilerden. Biz halen daha Allah Resulü sellem bu hadiste füceten mi dedi, feceten mi dedi, ficaeten mi dedi?
Aslında lügat olarak manaya baktığınız zaman hepsi de mastar ve hepsi de mümkün. Ama Allah Resulü'nün ağzından nasıl çıktı noktasında bayağı ciddi araştırmada bulunduk ve bulamadık. Yani bir türlü kanaata varamadık ve kanaata varamadığımız için de o hadis-i şerifi koymadık mesela. O duayı koymadık Dua Mecmuası içerisine.
Enteresan.
Şimdi şöyle diyeyim. Bu dua mecmuasının en önemli özelliği Ashab-ı Bedir, Ashab-ı Uhud, İmam-ı Gazali'den, Mecmuatül Ansab'dan alınan İmam-ı Gazali'ye ait olduğu bilinen Hizbül Hasin ve Hizbül Masun duaları hariç geneli %99'u hepsi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ağzından çeşitli vesilelerle çıkmış olan dualardır.
Ve günlük 24 saatimizle alakalı.
Bu bir. İki, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam için derler ki hüzün peygamberi derler. Allah Resulü için derler ki işte bazıları savaş peygamberi, bazıları şu bu, yani bir takım özelliklerini ona sıfat olarak koyar ve işte hüzün peygamberi vesaire. Bu dua mecmuasına baktığınız zaman çok rahatlıkla siz şunu diyebilirsiniz ki Hazreti Peygamber aynı zamanda bir dua peygamberidir. Neden? 24 saatlik sizin dediğiniz şey 24 saatlik hayatı içerisinde veyahut da bir insanın gündelik hayatı içerisinde karşılaşabileceği normal hemen hemen her hadisede mutlaka bir duası var.
Evet.
Yeni bir elbise giymiş duası var Allah Resulü. Horoz ötmüş duası var. Affedersiniz eşek anırmış duası var. Bir beldeye girmiş duası var. Bir beldeden çıkmış duası var. Tuvalete gitmiş duası var. Tuvaletten çıkmış duası var. Yani bu zaviyeden, bu perspektiften bakabilirseniz sadece fihristine bakmanız yeterli. Allah Resulü'nün bütün hayatını ve o hayat içerisinde bütün 24 saatini dua ile örgülediğini çok net ve çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. Ama bir de serzenişi var Hoca Efendi'nin. O da şu, onu o mecmuada yazdım zannediyorum son bir paragraf olarak. Yani %90'ı Allah Resulü'nün ağzından çıkmış olan bu mecmua, hadi o %10'luk kısmı bir atarsanız %100'lük olan şu mecmua maalesef ve maalesef Müslüman kesim nezdinde, ben bütün bir toplumu kastediyorum, Müslüman kesim nezdinde gerekli olan ilgiyi ve alakayı görmedi diye düşünüyor Hoca Efendi. Ben aynı kanaatta mıyım? Ben o kadar halkla içli dışlı mıyım bilmiyorum. Bu kanaata sahip miyim değil miyim? Yani bu konuda söz söyleyebilir miyim değil miyim? Emin değilim ama fakat rahatlıkla söyleyebiliriz zannediyorum herhalde. Hakikaten bizim Allah Resulü'nün bir dua peygamberi olduğunu ve hayatın her bir karesine yansıyan dualarının olduğunu çoklarımız maalesef ve maalesef bilmiyor. Belki üçüncü bir şey söylenebilir Safi Hocam burada. Pekala bu dua peygamberi olması bize neyi gösterir? Bu dua peygamberi olması, hani dedik ya bu ismi koyduk bu dualardan hareketle.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın içkin boyutu itibariyle Allah'la olan irtibatını gösterir.
Farklı bir açıdan.
Evet. İki şey var. Bir Cenab-ı Hakk'ın aşkın boyutu var. Bir de içkin boyutu var. Aşkın boyutu kainatı yaratmış. Kainata bir sürü kaideler, kurallar koymuş. Onlar ekseni etrafında icraatını yapıyor. Ondan sonra işte yağmurun yağmasından göklerin gürlemesine varıncaya kadar apayrı bir düzenin sahibi, onun yaratıcısı, onun devam ettiricisi. Fakat beri taraftan da bir de içkin boyutu var. Bu kadar münezzeh, bu kadar mualla, bu kadar efendim mücella olan Zat-ı Ecellala aynı zamanda müminin kalbine hitap edebiliyor. Diyor ki kulum bana bir adım yaklaşırsa ben ona 10 adım giderim diyor. O dua etsin ben onun duasını kabul ederim diyor. Ona şah damarından daha yakınım diyor. Bir tarafta bakın tenzih açısından baktığınız zaman yüce bir zat, bu aşkın boyut. Öbür tarafta şah damarından bize daha yakın olan, kalbimizin kıvrımlarından geçen, niyetlerimizin en derinliklerinde geçen şeyleri bile bilen bir Cenab-ı Hak, bu da içkin boyutunu gösterir. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu dua mecmuasında yer alan dualarına bakın, 24 saatlik hayatı içerisinde bu dualarda Efendimizin Allah'la içkin boyutu itibariyle bir münasebeti olduğunu çok rahatlıkla görebiliriz.
Eyvallah. Hakikaten o günün şartlarında kaynaklara ulaşabilmenin ne kadar zor olduğunu az dahil olsa biz de bir noktada hissettik.
Evet.
Bir yaz biz de o aynı mekanda Sonsuz Nur'un tahricini yapmıştık.
Tahricini mi yaptın?
Gerçekten çok zordu o konkordastan o hadisleri bulmak.
Ya.
Zaten onun ötesinde de bir kelime için.
Kaldı ki hadislerde olsa it's okay. Yani çok rahatlıkla bulabilirsin. Hadislerde olmayan dua. Onun için işte İmam-ı Nevevi'nin ezkarından, yani zikir kitaplarından nice kitaplara baktım. Kadı İyaz'ın şifasına varıncaya kadar birçok yerlere baktığımızı ben çok rahatlıkla biliyorum yani, söyleyebilirim.
Yani biraz Hocaefendi bunu hazırlarken, bu kadar emek verirken o günün şartlarında biraz daha bizim de sanki Efendimizin izinden dua insanı olmamızı arzuluyor.
Tabii ki. Tabii ki.
Yani bunları hayatımıza taşımamızı istiyor.
Temel amaç oydu zaten.
Yani
Bunları birleştirmesinin temel amacı oydu. Mesela buna bir ilaveyi daha sonra bana Cenab-ı Hak bana yapmayı nasip etti. Şimdi biz Arapça bilmiyoruz. İşte 1444 yıl sonra, 1440 yıl sonra diyelim Efendimiz'den sonra farklı bir coğrafyada yaşıyoruz. Pekala Allah Resulü'nün Arapça yapmış olduğu bu dualar ne anlam ifade ediyor? Biz bunları biliyor muyduk? Bilmiyorduk. Evet, bu dualar çok önemli. Sen ben ilahiyat mezunuyuz. Belki manaya vukufiyetimiz var ama fakat benim babamın yok, benim dedemin yok. Onların da vukufiyeti olması lazım. Bundan hareketle mealini yani tercümesini yapalım dedik.
Rahmetli Şerafettin Kocaman hocam o konuda çok ısrar etmişti bana. Ben de o zaman Manisa Ahmet ilçesinde vaizdim ve daha bekardım. Dedim tamam Şerafettin hocam, ben bunun tercümesini yapacağım, sana söz veriyorum dedim. Ve Ramazan haricinde sağda solda görevlerimiz oluyordu. Haftada 2 defa vaazım oluyordu. Onun için rahatlıkla şehirden ayrılabiliyordum. Ama Ramazan'da gerek köyler, gerek her gün Ahmetli merkezinde teravihten önce vaaz etme zorunluluğu, cuma namazı falan deyince ben çevredeki işleri bıraktım. Sadece Ahmet'te kaldım Ramazan'da. Ve dedim ben bunu Ramazan'da yaparım evde kalırken gündüz. Zaten bekarım o dönemlerde. Vira bismillah elime kalemi aldım ve tam 18 günde bunun tercümesini yaptım. Tam 18 günde.
Bravo.
18. gün ikindileyin tercümeye son noktayı koydum. Telefon açtım, İzmir'deydi Şerafettin Hoca. Allah rahmet eylesin. Dedim Şerafettin Hocam sana bir müjdem var dedim. Ona tercümeye başladığımı söylememiştim. Buyur Ahmet Hoca dedi. O tok sesiyle, o nazik, kibar, nezaket ve nezahet insanı. Dedim Dua Mecmuası'nın tercümesini bitirdim. Ay ne kadar sevinmişti, ne kadar sevinmişti. Daha sonra da o tercümeyi tercümeli bir şekilde bastılar. Hatta yanlış hatırımda kalmadıysa ilk tercümeli baskı sizin dediğiniz teyiden Zaman Gazetesi, o zaman gazeteler hediye olarak veriyordu.
Evet. Evet.
Zaman Gazetesi hediyesi olarak dağıtıldı. Daha çok insana ulaşsın, daha çok Allah Resulü'nün dua ufkuyla insanlarımız karşılaşsın, buluşsun, bilsin ve hatta onu hayatına taşısın diye. Ama hangi ölçüde taşıyabildik, taşıyamadık, o da işin ayrı bir boyutu.
İnşallah bu programlarımız vesile olur. Yani böyle bir emeğin neticesi. Bu kitabı hocamız derlemiş. Bizler de inşallah hayatımıza taşırız.
Evet, Allah razı olsun, sağ olasın.
Spontan bir şey sormak istiyorum. O yani hazırlarken, hocamızla çalışırken yaşadığınız enteresan kafanızda böyle bir hatıra falan var mı? Böyle ilk etapta.
Çok var ya. <laughs> Bir mesela ilk onu yazdım mı ben bilmiyorum. Şu anda yazıyı unutmuşum da. Sabuni ile alakalı bir öyle mi?
Yok. Yazıda yok o. Sabunla alakalı yok.
Şimdi İmam-ı Nevevi'nin Ezkar kitabını şey yapan, tahkikini yapan İmam-ı Sabuni. Allah gani gani rahmet eylesin. Yalova'da yaşıyordu. Yakınlarda vefat etti biliyorsunuz. Son dönem İslam alimlerinden, ulema tasnifi içerisine girecek derin alimlerden birisiydi İmam Sabuni. Ama hangi rivayet olduğunu unuttum. Bir rivayette işte biz bulamadık metinlerde. Sonra eskara bakalım dedik. İmam-ı Nevevi'nin eskarına baktık. Orada baktık. Sabuni onun altını tahkik yapmış. Orada bizim düşündüğümüz veya üzerinde durduğumuz metin üzerinde farklı şeyler söylüyor. Sonra onun yani farklı kelimelerle ifade ediyor. Sonra onun kaynak gösterdiği yerlere tekrar ben hadis kitaplarından baktım. Onun kaynak verdiği yerlere. Fakat Burada böyle dediği yerde asıl kaynakta öyle değil. Yani bizim baskıda olmayabilir diyeceksiniz ama fakat olmaması mümkün değil. Yani orada bir zuhul olmuş, bir karışıklık olmuş. Fakat İmam Sabuni veyahut da İmam Sabuni bunu tahkik adına yapıyor. Tahkik diye bunu söylüyor. Böyle olunca şimdi bir tarafta metin var. O metne yapılmış olan tahkik var. O tahkike kaynak gösterilen yer var. Kaynak gösterilen yere gidiyorsunuz, bu tahkiki doğrulamıyor. Dolayısıyla tahkik anlamını taşımıyor. Yani biraz böyle bir zuhul olmuş, biraz belki gaflet olmuş veya. Ben de biz İbn Kesir tefsiri okuyorduk Hoca Efendi'nin tefsir derslerinde. O da Sabuni'nin taksiriyle yapılmış olan bir metinde elimizdeki 3 ciltlik. Asıl İbn Kesir tefsiri 8 ciltliktir. Orada da bir sürü böyle manzaralarla karşılaşmıştık. Yani İbn Kesir'de var olan, asıl metinde var olan şeyi orada yok. Tam alınması gerekli olan şeyi almamış vesaire. O metinler esnasında onları okurken Hoca Efendi yani Sabuni burada biraz zuhul etmiş. Keşke şurada kesmeseydi, bak şunu şöyle yapsaydı falan dediklerini de biliyorum ben. Ve hakikaten de muhteva açısından baktığınız zaman öyle yapılması gerekiyordu. Gerekiyor. Yani o günkü talebe halimle bile anlayabiliyorum. Şimdi bilmiyorum, belki Hoca Efendi'nin o yapmış olduğu tahlillerden hareketle, bilmiyorum buradaki yanlışlığı çok açık bir şekilde gözümle görmekle, bilmiyorum işte cahil cesareti.
Evet.
Orada tuttum ya dedim hocam bu Sabuni biliyorsunuz İbn Kesir'de de böyle tahkikte bir sürü yanlışlıklar yaptı. Burada da böyle yapıyor gibi bir cümle söyledim.
Sabun hakkında.
Tamam mı?
<laughs>
Abi Hoca Efendi öyle bir kızdı bana, öyle bir kızdı ki yo dedi böyle ellerini tutarak o büyük zatlara böyle deme işte vesaire diyerekten beni tadil etmeye çalıştı. Evet kendisi söylüyordu ama o söylemesini şahsa yönelik değil, metin üzerinden harekette alabildiğine saygılı bir şekilde ve ona saygıyı başkalarının yitirmeyeceği bir dille dile getiriyordu, bir üslupla dile getiriyordu. Ben de aynı metin üzerinde, aynı muhteva üzerinde konuşuyorum ama fakat benim kullanmış olduğum dil alabildiğine saygısızdı. Açık konuşuyorum, alabildiğine saygısızdı. İşte o saygısızlığımı böyle bir çıkışla düzeltti Hoca Efendi.
Estağfurullah. Yani Hoca Efendi'nin zaten o kalbin zümrüt tepelerinde de görüyoruz. Siz daha iyi biliyorsunuz. Yani selefin yaptığı şeyi muhakkak bir şeye hamlediyor.
Evet.
Bir mahmil buluyor. Onlar hakkında bizim böyle kötü düşüncemizin önüne geçiyor ama kendi düşüncesini de ifade ediyor.
Farklı şey. Geç yani.
Netice itibariyle hakikaten Hoca Efendi yani hizmet hareketinde de zaten böyle, yani mümkün mertebe kitaba, sünnete göre yürümeye çalışıyor. Bir oran verebilir misiniz? Yani Efendimizin, yani sizin kanaatiniz ne? Bu kitaptaki dualar Efendimizin ağzından yüzdelik verecek olursak %90 veya %95 aynen Efendimizin ağzından çıkmış dualar diyebilir miyiz? Yani %90, %95 falan.
Bu Allah Resulüne ait olmayan duaları söyledim. Ashab-ı Bedir, Ashab-ı Uhud, ondan sonra Hizbullah, İbn Mas'ud. Geriye kalan duaların hepsi sahih hadis kitaplarında Ve sahih hadis kitaplarının sahih diye nitelendirdiği metinlerdir. Lafız açısından söylüyorsunuz, ben çok rahatlıkla, yani o günkü tahkik anlayışıma göre söylüyorum, %95 belki, hatta belki %100 bile denilebilir.
Efendimizin ağzından çıktığı gibi yakalanıyor.
Çıktığı şekilde, yani hadis kitaplarında sahih diye rivayet edilen metinlerle buradaki metinler uyum içindedir.
Uyum içerisinde.
Ama şunu unutmayın, biliyorsunuz hadis ilminde rivayet bil mana caizdir.
Bilmem. Yani evet.
Yani sahabe-i kiram hadisleri rivayet ederken aklında kaldığı kadarıyla rivayet etmiştir. Birebir Allah Resulü'nün ağzından çıktığı şekliyle dediğimiz hadis-i şerifler alabildiğine azdır. Onun için mesela mütevatir hadisler diyoruz değil mi? İşte Buhari'de 13 tane hadisten bahsederiz. İnnemel a'malü bin niyat bu hadislerden bir tanesidir. Bu Allah Resulü'nün ağzından kelime kelime çıkan sözlerdir. Ama her bir hadis için ne Buhari'de ne Müslim'de ne başkalarında aynı şeyi söyleyemeyiz. Oralarda rivayet bil mana caiz olduğu için o hadiseye, o beyana, o konuşmaya şahit olan sahabi aklında ne kaldıysa onu anlatmıştır. Belki orada kendi kelimesiyle değiştirmiştir. Oturduğu yerine oturmadı demiştir mesela veya aynı kelimeye gelen ka'de diyeceği yerde celese demiştir. Böyle değişiklikler olmuştur. İşte o değişikliklere rağmen hadis kitaplarında var olan ve hadis ravilerinin, yani senet tahrici yapan insanların ya da cerh ve tadil ulemasının sahih kabul etmiş oldukları hadislerdeki metinlerle buralardaki metinler %100 uyum içindedir.
Evet, çok kıymetli bir, değerli bir çalışma olduğunu bir kere de anlamış oluyoruz bu vesileyle. Ben hani programımızın sonunda bu İrtidat kitabınız yeni çıktı. Zaten imza kampanyası münasebetiyle, vesilesiyle Almanya'ya dolaşıyorsunuz. Hani tekrar Almanya'daki okurlarınız adına teşekkür ederim. Vakit ayırdınız, şeref verdiniz.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Bu kitabı yazmaktaki amacınız neydi? Hani neye binaen yazdınız? Veya toplumdaki hangi boşluğu doldurmak istiyor İrtidat kitabı? Hangi sorunun cevabı var? 3-5 cümlede bununla alakalı izahta bulunursanız.
Şimdi aslında sorunuzun cevabını kapağın üzerinde ifade etmeye çalıştım. Din özgürlüğü kapsamında irtidat diye.
Evet.
Şu anda irtidat denildiği zaman akla gelen hem İslam dünyasında hem de İslam dünyasındaki bazı radikal kesimlerin tavırlarından hareketle Batı dünyasında irtidat denildiği zaman akla gelen bir insanın din değiştirmesi, Müslümanlıktan başka bir dine geçmesi ve geçtiği zaman hakkı hayatının olup olmadığı meselesidir. İşte o radikal gruplar hakkı hayatı yoktur, öldürülmelidir diyor. Efendim Batı dünyası da aynen Müslüman olan bir insan başka bir dine geçtiği zaman yaşama hakkı yoktur, öldürülmelidir diyebiliyor. Yani diyebiliyor derken diyebiliyor. Yani böyle biliyor.
Evet.
Pekala bu gerçek mi değil mi? Erken dönem fıkıh kitaplarına gittiğiniz zaman, Efendimiz Aleyhisselam dönemi uygulamalarına baktığınız zaman, hadis-i şeriflerin bizatihi kendilerine baktığınız zaman, ayet-i kerimelere baktığınız zaman bu bilgi bütünüyle yanlış.
İşte bu yanlışlığı ifade etmeye çalışmak için ben bunu kaleme aldım. Aslında benim doktora tezimin bir parçasıydı. Bunu genişletmek, büyütmek istiyordum zaman içerisinde. Bu korona bunun şeyi oldu. Korona dönemi buna zemin hazırladı bana. Ben korona döneminde işte her şey lockdown olunca, kapanınca oturdum. Yazayım dedim. Hiç olmazsa bu dönemde bunu bir yazayım. Bu karışıklığı net bir şekilde ortaya koyayım dedim. Buna bağlı olarak yazmaya başladığımda diğer kitaplarından farklı olarak farklı bir metot belirledim. Sokratik metot diyorlar buna. Yani karşında muhayyel bir talebe var ama o talebe şeyleri biliyor, konuya vakıf ve okkalı sorular soruyor. Efendim o soruyor, sen cevap veriyorsun. Şeyi gibi, Sokrat'ın talebesiyle yaptığı o müdafasındaki muhabbetler gibi. Dolayısıyla ben de bu üslupla bunu konu aldım. Gündeme aldım, kaleme aldım. Sonra baktım sadece bunun Kur'an ve sünnet perspektifindeki açıklaması yetmiyor. Buna ilaveler yaptım. Pekala Müslümanların tarihsel tecrübesi nasıl? Fıkıh kitapları bunu nasıl ele almış? Osmanlılar nasıl uygulamış? Günümüz Arap dünyasında nasıl uygulanıyor? Ve benzeri işte büyük bir kitleye hitap ettiğinden dolayı ve aynı zamanda bu konuda söz söylediği için Risale-i Nur'larda bu mesele nasıl ele alınmış? Hocaefendi bunu dün bugün itibariyle nasıl ele almış vesaire ve bir de günümüz toplumları içerisinde din özgürlüğü kapsamında mütalaa edildiği için bu bağlamda nasıl değerlendiriliyor diye 9 ayrı bölümde, yanlış hatırlamıyorsam 9 ayrı bölümde kaleme aldım. Pekala ne ifade ettim? İfade ettiğim şey şu oldu. Kısaca söyleyecek olursam siz öyle dediğiniz için. Polisemi dediğimiz bir kavram var bizim literatürde. Polisemi üç ayrı kavrama bir tek, üç ayrı olaya, üç ayrı hadiseye bir tek kavramla ifade etme demek. Şimdi bir insanın Hristiyanken Müslüman olması, Müslümanken Hristiyan olması din değiştirme demek değil mi?
Evet.
İşte bu din değiştirmede Müslüman iken başka bir dine geçmeye veya inançsızlık geçmeye literatürde, Arapça literatürde irtidat deniliyor. Bunu yapan insanın adı da mürtet. Bunu bir kenara koyduk.
Evet.
İki, siz Müslümandınız, Müslümanlığı bırakıyorsunuz, geçiyorsunuz. Müslümanlara düşman olan, sizinle savaş halinde bulunan bir ülkenin safları arasına katılıyorsunuz, ordular arasına giriyorsunuz ve savaşıyorsunuz. Yani karşı cephenin ordusunda bir fert olarak savaşıyorsunuz. İşte o insanın yapmış olduğu eyleme de irtidat deniyor, o insana da mürtet deniyor. Bakın aynı kavramı kullanıyor. Üçüncüsü, Müslümanmış, Müslümanlığı bırakmış, başka bir dine geçmiş veyahut da inançsızlığa geçmiş ama o toplum içerisinde yaşıyor ve o toplumun kendine özgü kaide kuralları, devletin ortaya koymuş olduğu kanunları var. O kanunlara muhalif hareket ediyor. Yani konusu suç teşkil eden, ceza hukuku kapsamı içerisine giren eylemler yapıyor. Ve hani resmen bir suç işliyor ve bu adamın suçlu. Buna da Arap o dönemde, yani Arapça literatürle buna da irtidat diyor, bu adama da mürtet diyor.
Mürted.
Şimdi üç ayrı olay var, üç ayrı olaya da bir tek isim ifade ediliyor. Mürtet. Aslında kafa karışıklığı buradan geliyor.
Diğerleri, yani gerek savaş hukukunun konusu olan, gerekse efendim ceza hukukunun konusu olan eylemlerin cezası öldürülme değildir. O apayrı bir nokta. Öldürülmeye kadar da uzanan cezalar verilebilir. O tamamıyla o dönemin şartları içerisinde fukahanın oturup veyahut da kanun yapıcılarının oturup vereceği kararlardır. Ama din özgürlüğü kapsamı içerisine gelecek, yani temel insan hakları kapsamı içerisindeki din değiştirme ne öldürmenin ne de isterse bir fıskı olmasın, bir fıskı olsun, isterse 3 günlük cezaevi olsun, hiçbir şekilde cezanın konusu olamaz.
Evet.
İşte bu kitapta ben bunu ifade etmeye çalıştım. Dedim ki İslam efendim özgür irade ile baskı altında kalmaksızın insanların kabullenebileceği bir dinin adıdır. Eğer o din kendisine gelen insanı alkışlıyor, kendisinden çıkan insanı öldürürse bu çifte standarttır. Böyle bir şey olamaz. Zaten Kur'an-ı Kerim'de de dileyen iman etsin, dileyen küfretsin diye çok açık bir şekilde, dileyen kafir olsun, çok açık bir şekilde Cenab-ı Hak o irade beyanını ortaya koyuyor. Zaten böyle bir baskı, böyle bir zorlama ancak toplumda münafık üretir. Öbür tarafta böyle bir baskı var ise o zaman insanın sorumlu olmasının, dünyanın imtihan meydanı olmasının, cennetin cehennemin olmasının hiçbir anlamı yoktur gibi böyle 17-18 madde halinde de sonuçlar yazaraktan kitabın özeti sayılabilecek böyle bir çalışma kaleme aldım o lockdown döneminde.
Allah hayırlara vesile olsun.
Amin inşallah.
Zaten barış esastır'ı konuşmuştuk.
Evet.
Başka kanallarda da konuşmuştunuz. Bir de hocamızın bir kırık dilekçesi var burada. Dua kitabı var. İnşallah Rabbim bütün bu kitaplar hayırlara vesile olsun.
Amin.
Etsin. Trenden indiniz, apar topar buraya geldiniz.
Allah razı olsun. Sağ olasın.
Yani size zahmet verdik ama çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim Sarp Hocam.
Çok güzel, keyifli bir, bereketli, feyizli bir sohbet oldu.
Sağ olasın.
İnşallah seyircilerimiz de istifade ederler. Cenab-ı Hak sağlık, sıhhat, iyilik, afiyet versin.
Amin.
Ömrünüze ömür katsın, ilminize bereket ihsan eylesin.
Estağfurullah, estağfurullah. Sağ olasınız. Çok teşekkür ederim.
Programımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Layık değiliz ama bu teveccühlere Cenab-ı Hak layık kılsın. Sağ olasın, var olasın.
Eyvallah. Evet kıymetli izleyiciler, bir programımızın daha sonuna geldik. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hayırlı günler dileriz.